Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi. Evliyaillah. Evet. Ve kavluhu Teala leysa aleykum günahun. Bu leysa aleykum günahun en te'kulu cemi'an ev eştâte. Evet. Kelamun müstenef. Bu istinafi bir kelamdır. Mesukun şunun için zikredilmiş. Li beyani hukmin âkhara min cinsi ma beyyene kablehu. Daha evvel açıkladığının cinsinden, yani o türden başka bir hüküm. Yani açıkladığı hükümlerin türünden başka bir hükmün açıklamasını geçiyor. Nasıl? Haythu kâne ferîkun minel mu'minîne. Çünkü Kur'an'ın nüzul ortamında bazı mümin gruplar, mesela Kebeni Leys bin Amir min Kenana, Kinana kabilesinin alt bir familyası olan Beni Leys yeteharracûne en ye'kulû ta'âmehum münferidîne. Tek başına yemek yemekten çekiniyorlardı. Yani bu da tabi Arapların tabiatındaki kerem ve cudun ifadesi, göstergesi olarak. Tek başına yemek yemiyorlardı. وَكَانَ الرَّجُلُ مِنْهُمْ لَا يَأْكُلُ وَيَمْكُثُ يَوْمَهُ حَتَّى يَجِدَ ضَيْفًا يَأْكُلُ مَعَهُ. Onlardan adam mesela gün boyunca dururdu, yemek yemezdi. Ta bir misafir kendisiyle birlikte yemek yiyecek bir misafir gelinceye kadar. فَاِنْ لَمْ يَجِدْ مَنْ يُؤَاكِلُهُ لَمْ يَأْكُلْ شَيْئًا. Eğer kendisiyle birlikte yemek yiyecek kimse bulamazsa bir şey yemezdi. وَرُبَّمَا قَعَدَ الرَّجُلُ وَالطَّعَامُ بَيْنَ يَدَيْهِ لَا يَتَنَاوَلُهُ مِنَ الصَّبَاحِ إِلَى الرَّوَاحِ. Bazen adam dururdu, önünde sofrası yemeği, sabahtan akşama kadar dururdu, yemek yemezdi. وَرُبَّمَا كَانَتْ مَعَهُ الْإِبِلُ الْحَفْلُ. Bazen yanında memeleri suyla dolu, sütle dolu develer olurdu. فَلَا يَشْرَبُ مِنْ أَلْبَانِهَا. Sütlerini içmezdi. Hatta يَجِدَ مَنْ يُشَارِبُهُ. Onunla birlikte içecek birisini buluncaya kadar. فَاِذَا أَمْسَ وَلَمْ يَجِدْ أَحَدًا. Akşama gelip kimseyi bulamazsa o zaman ekele, yemeye başlar. İşte bu gibi o cahili dönemin adetlerini Kur'an-ı Azimüşşan bir bir kaldırmak için nazil olmuş. Yani herkes nerede bilmiyor misafir gelecek. Hele hele tabiatında cüd olmayan adam nasıl misafir bekleyecek?
Bu ayet-i kerimeyi Geri getirmeye çalışıyor. Karnı
Öyle. وَقِيلَ كَانَ الْغَنِيُّ مِنْهُمْ, bu başka bir görüş. Yani nüzul ortamında var olan durumları, yani bu nüzul ortamındaki var durumları naklediyor. Nüzul ortamında كَانَ الْغَنِيُّ مِنْهُمْ يَدْخُلُ عَلَى الْفَقِيرِ مِنْ ذَوِي قَرَابَتِهِ. Onlardan zengin birisi akrabalarından fakir birisinin yanına varırdı. Ve sadakatihi veya dostlarından min zevi karabeti ve sadakatihi. O da sadakat elif eksiktir. Yani akrabalarından veya dostlarından birisini de fakir olan yanına varırdı. Fed'uhu ile ta'ami, onu yemeğe davet ederdi. O fakir diyelim ki yemek yiyor ya, o fakir dostu veya fakir akrabası onu yemeğe davet ederdi. O da inni eteharracu en akule ma'aka. Seninle birlikte yemem ama sıkıntı verir. Çünkü ben zenginim, sen fakirsin. Dolayısıyla zengin fakirlerle yemiyorlardı. Kur'an-ı Azimüşşan böyle bir cahili adeti de bu ayet-i kerimeyle ortadan kaldırmış oluyor. Vakit ortamın, nüzul ortamının da var olan durumla ilgili üçüncü bir görüş, kâne kavmun minel ansari, ansardan bir grup, lâ ye'kulûne izâ nezele bihim dayfun illâ ma'a dayfihim. Onlardan birisine bir misafir geldiğinde sadece misafirleriyle yemek yerler. Yani diyelim ki gel, bunlar gelince kadar misafir yemeğini yemişse yemek yemezdi. Evet. İşte فَرُخِّصَ لَهُمْ, insanlara şu ruhsat verildi. فِي اَنْ يَأْكُلُوا كَيْفَ شَاءُوا, nasıl isteseler. Yani misafir geldiğinde istersen misafirle yersin, istersen misafirin yemeğini yedirince kendin ayrı yersin, fark etmez. وَقِيلَ كَانُوا اِذَا اجْتَمَعُوا لِيَأْكُلُوا طَعَامًا. Bir görüşe göre nüzul ortamında var olan durumlardan biri şuydu. İzâ اجْتَمَعُوا لِيَأْكُلُوا طَعَامًا, yemek için bir araya geldiklerinde جَعَلُوا لِلْأَعْمَى وَاَشْبَاهِهِ طَعَامًا عَلَى حِدَةٍ. O hidehdir, hideh olacak. O zaman şey bak, unutma. Ha olacak, aynı değil. Ala hide. Aslı vahde. Gördün mü?
أن يكون كيف شاء وكان كانوا إذا اجتمعوا
لِيَأْكُلُ طَعَامًا عَزَلُوا لِلْأَعْمَى وَأَشْبَاهِ طَعَامًا عَلَى حِدَ.
على يده. Evet.
Hayle. Doğru. Bu yanlış yani. Yani yemek yemek için bir araya geldiklerinde gözü görmeyen ama ve benzeri engelliler, bugün engelli diyoruz ya, engellilerin yemeğini ayrı ayırıyorlardı, birlikte yemiyorlardı. İşte فَبَيَّنَ اللّٰهُ Teala enne zâlike leyse bivacib. Allah bunun vacip olmadığını, hatta uygun olmadığını bildirdi, açıkladı. Yani eğer onlar o ama ve benzeri engellilerin yemek onlardan hani iğrendikleri için yememişlerse ayet-i celile onların yaptıklarının uygun olmadığını. Yok eğer onlar şu inançla onu yapıyorlarsa onların yemeklerini ayrı vermemiz bizim için vaciptir diye o inançla yapmışlarsa ayet onun vacip olmadığını gösteriyor. وَقَالُوا جَمِيعًا, bu cemi'an hâlü min faali te'kulû. Te'kulûnun faali olan vavler haldir. Ve eştaten atfun aleyhi dâhil. Eştaten de cemi'an üzerine atıftır. O da onun hakkına girer, yani o da haldir. Ve huve cem'u şettin ve şetitin. Bazı vermiş. Şetitin cem'i olduğunu. O nedir orada?
وهو جمع الشك على أنه صفة
Tamam. Sıfatı kel hakkı. Yani onun şetti vasf olarak kabul edersek eştaten onun cem'i. Yukal emrun şettun ne demek? Ey müteferrik. Nasıl ki hakkın da müştak bir vasıftır. Bu da öyle. Ev ala ennehu fil aslı masdarun sıfatı mübalağaten veya o şettin vasıftı orijinal kullanımı mastardır. Mübalağa olarak sıfat yerine kullanılıyor. Zeyd-ül Abd'ın gibi. Ve manası eyleyse aleykum günahun en te'kulû müctemi'in ev müteferrikin. Yani sizin topluca ve ayrı ayrı yemenizde efendime söyleyeyim bir günah yoktur. فَاِذَا دَخَلْتُمْ شُرُوعٌ فِي بَيَانِ الْآدَابِ الَّتِي تَجِبُ رِعَايَتُهَا عِنْدَ مُبَاشَرَةِ مَا رُخِّصَ فِيهِ اِثْرَ بَيَانِ الرُّخْصَةِ فِيهِ. Diyor فَاِذَا دَخَلْتُمْ şuna geçti. Yani riayet edilmesi, yani gözetilmesi vacip olan adabın beyanına geçti.
Ne zaman o adaba riayet etmek vaciptir? İndema mübaşereti ma ruhhisa fihi. Yani o ruhsat gösterilen işlere başlayınca uyulması gereken adabın neler olduğunu açıklamaya geçti. İsre beyanı ruhsatı fihi. Önce o şeylerde ruhsatın olduğunu söyledi. Sonra onun nesine o ruhsatlı hükümlerle ilgili takınılması gereken adaba geçti. Yani bugün görgü kuralları mı diyorlar? Yani bunlar şeriatın görgü kuralları. İslam'ın görgü kuralları. Evet. Ve her birisinde ayrı bir fıtri durumun olduğunu gözden kaçırmamamız lazım. Yani İslam'ın görgü kuralları efendimiz veya adab-ı muaşeret'i, evet, kimileri riayet etmek menduptur veya müstehaptır, sünnettir. Ama aynı zamanda onda çok ciddi bir insani, içtimai, fıtri bir meselenin de esprinin de olduğunu bilmemiz lazım. Yani mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o sünen-i zevaid dediğimiz o bir insan olarak yaptığı mesela yemedir, içmedir vesaire, onlar evet Resulullah insan olarak yapmış ise de ama Resulullah sıradan bir insan olmadığı için ve o insanlık için bir üsve-i hasene ve rol model olduğu için onun yaptıkları sıradan insanların yaptıkları gibi asla olamaz. Dolayısıyla onlar da aynı zamanda onları bizim de taklit etmemiz, yani sünnete uygun olmamız, davranmamız lazım ki İslam tarihinde Müslümanlar alimi, cahili bu modern döneme, bu seküler, pozitivist, bozuk döneme girmeden önce Müslümanlar sünnete riayet etme noktasında çok çok titiz davranıyorlar. Hatta yani biz mesela bulunduğumuz bazı ortamlarda, yani buralara gelmeden önce gençlik, çocukluk dönemlerimizde bazı hocalarımızın, büyüklerimizin bir işi yaparken sünnete uyup uymamada, yani o yapacakları işin sünnete uygunluğun noktasında ne kadar titiz davrandıklarını görüyoruz. Yani dolayısıyla yani şunu bizim anlamamız lazım. Sünnet tıpkı sahabe döneminde olduğu gibi asırlar boyunca Müslümanlar nezdinde çok canlı durdu.
Ve Müslümanlar özellikle dini hassasiyeti, takvası olan insanlar sünnete uygunluk noktasında, yani yaptığı işin mesela yemesidir, içmesidir, giyinmesidir, efendime söyleyeyim, evlenmesidir, yolculuk yapmasıdır, ticaret yapmasıdır, insanlarla ilişki kurmasıdır. Bütün bu hayatın, bütün bu alanlarında Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kendileri için model olarak kabul ediyorlardı ve onun sünnetine uymaya çalışıyorlar. İşte Müslümanlar için bu kadar anlam taşıyan sünnet, bugün bu modern dönemde bazı bu oryantalizmin etkisinde kalan bazı modernistler farkında olarak olmayarak sünnetin rolünü azaltma, sünneti etkisiz bırakma yönünde vay efendim Peygamber de bizim gibi bir insandı, yiyordu. Ben niye yemekte onun gibi olma zorunluluğum olsun ki? Yani bunlar çok Müslüman için çok tehlikeli hususlardır. Allah Celle Celaluhu biz peygamberi eğer meleklerden olmasına karar vermiş olsaydık yine onu insan olarak göndermiş. Niye size örnek olsun? Ve örnek olmak sadece namazda değil. Hem yani ibadette değil. Hem ibadette hem de hayatın diğer alanlarında Peygamberin bizim için çok önemli bir örnek olduğunu bilmemiz lazım. Ve bundan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti yani bizim için sünnet olan davranışları mutlaka ya İslam insani, ya fıtri, ya içtimai bir edep, bir espri taşıyor. Evet. فَاِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا اَيْ مِنَ الْبُيُوتِ الْمَذْكُورَةِ bu zikrettiğimiz babalarınızın, amcalarınızın, oğullarınızın vesaire. Bunların ben birisinin evine vardığınızda o evine varıp yemek yemeniz bu bir ruhsattır. Değil mi? Allah bu ruhsatı vermiş. Şimdi o ruhsatı yaparken takınmamız gereken adab-ı muaşeret nedir? İşte fesellimu alâ enfusikum, kendinize selam verin.
Arkadaşlar Kur'an-ı Azimüşşan birçok yerde tabi hep şunu söylüyoruz biliyorsunuz. Kur'an kullandığı kelimelerde çok seçici davranıyor. Yani hiçbir zaman bir kelimeyi rastgele kullanmıyor. O kelimenin mutlaka belagat açısından, ahkam açısından, içtimai ders açısından bir esprisi var. Şimdi mesela Kur'an burada fesellimu ala ehlil beyt demiyor. Fesellimu ala enfusikum. Kendinize. Yani bununla Müslüman toplumun bir vücut gibi olduğunu dersini veriyor. O Müslümanların tek vücut olduğu dersini ne üzere veriyor? Diğer Müslümanlardan söz edince kendiniz diyor. Ki bunun başka yerde de örnekleri vardır. Ey ala ehlihellezi bakınız onun için müfessir diyor. Yani o beytlerin ehline selam veriniz ki o ehli bimenzileti enfusikum. Onlar kendiniz gibidir. Yani kendi nefsiniz gibidir. Niye? Lima beynekum ve beynehum minel karabeti diniye. Çünkü sizinle onlar arasında dini bir akrabalık var. Ve nisbiyetil mucibeti lidâlike. Ve bu tek nefis gibi olmayı gerektiren nesebe göre. Nisbiye de okuyabilir, nesebiyeti de okuyabilir. İşte o kendinize selam verin. Tahiyyeten min indillah. O Allah tarafından sabit olan bir tahiyyedir. Tahiyyenin Türkçedeki karşılığı bilebildiğim kadarıyla selamlama. Çünkü tahiyye neye denir? İnsan bir kişinin yanına vardığında diyelim ki kendisinden üstün olan, yani kendisinden büyük olan bir şahsın yanına vardığında veya bir akrabası, bir arkadaşının yanına vardığında fark etmez. Onu gönlünü almak, hoşnut etmek için bir şey, ifade kullanır. Veya onu yüceltmek için. İşte ister gönlünü hoş etmek, onu onurlandırmak, ister de onun büyüklüğünü ifade etmek için kullanılan ifadelere tahiyye denir. Tabi cahili dönemde bu tahiyyeler genelde eylemle yapılıyordu. Yani kralın veya emirin huzuruna varınca ya ona ruku ediyordu ya selam ediyordu. Secde ediyordu. İslamiyet bunları kaldırdı sadece sözlü olarak ve sözlü olarak da selam disiplinini getirdi.
Yani bizim Müslümanlar olarak birbirimizle karşılaştığımızda söyleyeceğimiz merhabalar değil. Veya tünaydın, günaydın, ufaydın, bilmem ne değil. Bizim Müslümanlar olarak Allah'ın Celle Celaluhu bize koyduğu bir selamlama. O da Esselamu. Ve selamu aleyküm. Belki dünyanın en kibar, en güzel ifadesi. Çünkü siz selam verince o adama hem bir güven deklarasyonu yapıyorsunuz bir bakıma. Sana selam veriyorum, yani benden emin olabilirsin. Hem de ona dua ediyorsunuz. Değil mi? Ne kadar güzel oluyor. Evet.
Çünkü bazen üniversite tamamlayacaksın. Adına selamünaleyküm diyorsun diyor.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi o adam artık bile selam veresim gelmiyor.
Evet. Selam vermiyorsa tabii vermemek lazım.
Senden de sonra da merhaba diyor.
Evet. Tahiyyeten min indillah. Yani selam verin. O selam da Allah tarafından size verilmiş bir tahiyye biçimidir. Ne kadar önemli. Ey thabiteten bi emrihi meşruaten min ledunhu, onun emriyle sabit olan ve meşru olan bir tahiyyedir. Ve yecuzu en yekuna sıleten bit-tahiyyeti. O min indillahi tabi ey sabitetine göre min indillahi tahiyyetin sıfatı oluyor. Ama diyor min indillahi car-ı mecrur tahiyyete de taalluk edilebilir, ettirilebilir zarf-ı khas olarak. Çünkü fe innaha tahiyye talebul hayat alleti hiye min indihi teala, Allah tarafından olan hayatın talebidir. Yani tahiyyete min indillah. Birbirinize selam verin, Allah'tan birbirinize hayat dileyerek. Çünkü selam ne demek? Kötülüklerden emin olmak. Kötülüklerden bazıları ölümcül kazalardır. Dolayısıyla o ölümcül kazalardan korunmak hayat vermek. Ve intisabuha tahiyyetin nasbi alel masdariyeti. Çünkü li'enneha bima'ne teslimi. Mef'ul mutlak olarak mansuptur. Şimdi siz mef'ul mutlak olarak deyince nahvın şu kuralı devreye giriyor. Yani pürüz teşkil ediyor. Mef'ul mutlak ile amili aynı lafzda olması lazım. Mef'ul mutlak amilinin aynısı olması lazım. Halbuki selimu amil ayrıdır, tahiyye ayrıdır. İşte ona cevap ediyor ki بِأَنَّهَا بِمَعْنَى teslimi.
Mesela
Çünkü tahiyye teslim anlamında olunca müteradif oluyor. Dolayısıyla ka'attu cülüsen gibi oluyor. O yönüyle mef'ul mutlak olmuştur.
mesela bu Değil mi?
Muhalefet eden var ama zayıf, cılız bir muhalefet.
Ben geçen bir ayette gördüm de unuttum ayetini.
Yine o ayette de yine böyle Ebu Suud'da geçmişti, yani derste geçmişti, yine tevil etmişti. Yani onun bu manada olduğunu. Evet. Mübareketen, tahiyyeten mübareketen, yani müstetbi'aten li ziyadetil hayr ve sevabi ve devam. Yani o bir kendinize öyle selam verin ki o selam Allah tarafından verilmiş size bir tahiyyedir ve o tahiyye, o selamlama da bereketlidir. Çünkü beraberinde hayır ve sevap getiriyor. Bir kere siz Müslüman olarak selam vermekle bir sünnet yapıyorsunuz, değil mi? O sünnet sevap getiriyor. Karşı tarafta size cevap vermek durumundadır. O cevap vermesi vaciptir. O da vacip sevabını getiriyor. Artık siz onunla dua ediyorsunuz. Karşı tarafa bir güven telkin ediyorsunuz. Artı karşı tarafı da onure etmiş oluyorsunuz. İltifat etmiş oluyorsunuz. Bunun için selam oldukça mübareke, bereketli bir tahiyyedir. Tayyibeten ve tayyibedir o tahiyye. Yani tatibu bihen nüfus. Nefsül müstemi, dinleyicinin yani karşılaştığınız kimsenin kalbi bununla hoşnut oluyor. وعن Enes radıyallahu anhu, Enes'ten rivayet edildiğine göre ennehu kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah buyurdu ki meta lakite ahaden min ümmeti, ümmetimden siz biriyle karşılaştığınızda fesellim aleyhi, ona selam ver, yatul umruka, yatul umruka, yatul yakul gibi senin ömrün uzar. Ve izâ dehalte beyteke, evine de girdiğinde fesellim aleyhim, onlara da selam ver, yeksur hayru beytike, evinin hayrı çoğalır. Çünkü siz eve de selam verince bir güven telkiniyle eve girmiş oluyorsunuz. Ev halkını iltifat etmiş oluyorsunuz. O yönüyle önemli. وَصَلِّ صَلَاةَ الضُّحَى, duha namazını da kıl. فَاِنَّهَا صَلَاةُ الْاَبْرَارِينَ الْاَبْرَارِينَ, o iyilerin, Allah'a çokça dönenlerin ibadeti, namazı.
Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayati. Allah Celle Celaluhu bu şekilde ayetlerini size açıklıyor. Tekrirun li te'kidil ahkamil muhtetimeti biha ve tefhimiha. <coughs> Bu bitirilen hükümleri tekit etmek için ve daha doğrusu onların tekidini tekriri için. Yani çünkü bu hükümlerin tekidi içindir bu kezalike. Bu tekrar edilmiş. Üçüncü defa bu tekrar ediliyor. Ve tefhimiha da o hükümlerin önemli olduğunu ifade etmek için. لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ ta ki siz anlayasınız. Ey mâ fî tadâifiha, bu ayetlerin içinde, katmanlarında olan şerai. Şerai şeriatın çoğuludur. Şeriatın emrettiği hususlar. Ta ki onu anlayasınız ve ahkam hükümleri anlayasınız. Ahkam aslında şerai için bir nevi atfı tefsirdir. Yani hüküm anlamında çünkü şerai. Ve te'melûne bimucibiha ve o hükümlerin gereğini yerine getiresiniz. Ve tehuzûne bizâlike ve böylece siz elde edesiniz saadet-i dâreyn, dünya ve ahiret mutluluğunu da bu şekilde elde edesiniz. Ve fi ta'lili hâzâ tebyini, bu tebyin kezâlike yubeyyinullahu lekumul âyâtinin şununla ta'lil edilmesi leallekum ta'kilun. Dolayısıyla bu fesir bu lealleyi ta'lil anlamına yorumlamış oluyor. Ve fi ta'lil tebyin hâzâ tebyin lihâzihil gâyetul kusva, bu son hedefle böyle illetlendirmesi ba'de tebyilil evveleyni bima yucibuha minel cezaleti ma la yahfa. Yani o ilk iki tebyin, o iki tebyin kezalike yubeyyinullahu lekum ayatiha.
Ve
Ondan sonra da diğeri de yani onlara münasip bir şekilde onlar tayin edip tezyin edildikten sonra burada da bu şekilde illetlendirilmesi minel cezalet öyle bir güzellik vardır ki mâlâ yahfa.